To be worse. So I'm positive. I'm positive about it. But let's wait and see.
Öncekinden kötü olamaz çünkü öncekinden daha da kötü olması imkansız, imkansız. Dolayısıyla pozitif bakıyorum bu duruma. Bekleyelim ve görelim.
Starting on Yusuf, <clears throat> I know well what is a good young player with potential, because a very important part of it is the mental side, is the way the kid works, is the way the kid learns, is the way the kid thinks. I know what is a kid with the future. I was lucky to help many of them. This kid has a future. And in these 6 months he didn't play much with us. He played a few minutes here against Kasımpaşa in the league, and then a few minutes in Prague in Europa League, and now 90 minutes. But he's a kid that he learns every day. And even when he travels with the team, away matches, even if he doesn't stay on the bench, I think he's a kind of kid that he eats everything. He absorbs everything. So yes, he's a kid that I think he has a good future. To analyze the team and the players in this match, I think wouldn't be fair, because it was a strange match. We had everything to lose and nothing to win. I told the players, if we don't win the match, there is a tsunami in Istanbul. If we win 1-0 or 2-0, it's because we played very bad. If we win 3 or 4 or 5, it's because we played against kids. So we had nothing to win. The motivation was just to win the match, to respect the match, to respect the kids. And to respect the kids is also to say that they were very well organized. The coaches did a very good job. I saw that in the match they played in the cup against a team that I cannot say the name because it's too difficult for me.
Gençler Birliği.
Wow, it's so difficult to say it. They are a good team. They are a good team. And hopefully in the next two matches in the cup, they will have the opportunity to keep doing it, because it's a fantastic opportunity for them that the club decided to give them. So congratulations to them. And it's not part of the question, but I see your colleague just in front of me. I want to apologize to you because you are a good journalist, you are a good guy, and in the other day, I think I went. It looked like I went against you when in the end I didn't want to go against you. I want to go against what I see every weekend, but because I couldn't fight the weekends, I had to fight you. So I want to apologize to you.
Yusuf'la başlayalım. Ben potansiyeli olan iyi bir genç oyuncu nasıl olur bunu çok iyi bir şekilde biliyorum. Çünkü aslında bunun çok önemli bir kısmı işin mental kısmı, nasıl çalıştığı, nasıl öğrendiği, nasıl düşündüğü. Dolayısıyla geleceği olan bir genç oyuncu nasıl olur biliyorum ki çok fazla genç oyuncuya da geçmişte yardım etme şansına eriştim ki Yusuf'un da geleceği olduğunu düşünüyorum. 6 aylık sürede çok fazla forma şansı bulamadı. Lig maçında burada Kasımpaşa'da birkaç dakika oynama fırsatı bulmuştu. Avrupa'da oynadığımız Prag maçında birkaç dakika oynama fırsatı bulmuştu. Bugün de 90 dakika boyunca oynadı. Kendisi her gün öğreniyor. Takımla birlikte deplasmanlara gittiğimizde takımla seyahat ediyor. Kulübede olmasa bile o aslında kendisine verilen her şeyi alabiliyor. Dolayısıyla iyi bir geleceği olduğunu düşünüyorum. Takımın genel performansını değerlendirmemin adil olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bugünkü oynadığımız maç aslında garip bir maçtı. Maçtan önce de oyuncularıma şunu söyledim. Kazanacak hiçbir şeyimiz yok ama kaybedecek çok şeyimiz var. Eğer bu maçı kazanamazsak İstanbul'da bir tsunami etkisi olur. 1-0 veya 2-0 kazanırsak bu kötü oynadığımız anlamına gelir. Veya 3, 4, 5 atarsak o da karşımızda genç çocukları oynadığı için anlamına gelir. Dolayısıyla bu maçtan kazanacak hiçbir şeyimiz yoktu. Sadece bizim yapmamız gereken şey maçı kazanmaktı, maça saygı duymaktı, genç oyunculara saygı duymaktı. Ki genç oyunculardan bahsetmişken bugün gerçekten çok organize bir oyun sergilediler. Hocaları çok iyi bir iş çıkarttı. Kupada daha önce oynamış oldukları o ismini telaffuz etmesi zor olan takıma karşı oynadıkları maçı da izlemiştim. İyi bir takım. Umarım bu turnuvadaki önümüzdeki iki maçta da bu fırsatı vermeye devam ederler. Çünkü kulüp gerçekten genç oyunculara harika bir fırsat vermiş oluyor bunu yaparak. Dolayısıyla onları tebrik ediyorum. Aynı zamanda sorunuzun bir parçası değil ama şunu eklemek istiyorum. Hemen önümde meslektaşınız oturuyor. Kendisi, sen iyi bir gazetecisin, iyi bir insansın. Birazcık son maçtan sonraki röportajda sana karşı çıkmışım gibi gözüktü. Öyle gözükmesini istemezdim. Asla karşı çıkmak gibi bir niyetim yoktu. Ben sadece her hafta karşılaştığım şeye karşı çıkıyorum aslında ama o her hafta karşılaştığım şeyle kavga edemeyeceğime göre bu tepkiyi sana vermem gerekti. Dolayısıyla özür dilemek istiyorum.
I think it's an obvious situation because we lost We lost Jadon and Becão for the whole season. It's not a small injury that they can be back in 2 or 3 or 4 weeks. Becão and Jadon, they finished the season. So we lost two centre backs, and we would say Jadon was a left back. Then the situation of Ferdi, just a few days because before the end of the market and without a possibility to replace him in Europa League, is an area where we become weak. We all know, is with great sadness that I say it, but we all know the Samet situation. So in this moment we have Djiku, Söyüncü and Yusuf as centre backs. And for the second part of the season is a completely impossible situation to manage. That's why I think in a very pragmatic way, Baskan told that is there, that our main focus is going to be.
Aslında durum çok bariz çünkü Becao ve Jadon sezonu kapattılar. Ufak sakatlıklar yaşamadılar. Sezon içerisinde geri dönebilecek sakatlıklar, öyle 3-4-5 haftalık sakatlıklar değil. Sezon onlar için kapandı. Dolayısıyla elimizdeki iki stoper gitti ki Jadon aslında sol bek, Ferdi de transfer penceresinin kapanmasına çok kısa bir süre kala ayrıldığı için özellikle Avrupa listesi konusunda onun yerine birini koyamamış olmamız bizi bu pozisyonda savunma bölgesinde aslında eksik bırakıyor, bizi zayıflatıyor. Aynı zamanda hepimizin bildiği büyük bir üzüntü olarak adlandırdığım Samet'in durumunu da biliyoruz. Dolayısıyla elimizde sadece Djiku, Söyüncü ve Yusuf var defans pozisyonu için. İkinci yarıda bu şekilde idare etmemiz imkansız. Dolayısıyla başkanımız da çok pragmatik bir şekilde söylemiş ana odağımızın neresi olacağını.